Marvel yeni karakterleri alışılmışın dışında bir yöntemle tanıtma konusunda yine herkesi şaşırttı arkadaşlar. Çünkü beklediğimiz şey gerçekleşti ve Kang gerçekten de bu diziyle kendini göstermiş durumda. Ama hiç tahmin etmeyeceğimiz bir şekilde.
Wild.
Loki dizisinin ilk sezonu altıncı bölümle sona erdi ve finalden sonra bu diziye geri dönüp baktığımızda Marvel'ın planlarının ne olduğunu apaçık bir şekilde görebiliyoruz. O yüzden bu videoda hem final bölümüyle ilgili konuşacağım hem de Loki dizisinin bizi nasıl bir kaosa hazırladığından bahsedeceğim. Ki farkındaysanız aslında bu bölümde olanlar daha önceki tahminlerimizden pek de uzak değildi. Bu bölümde Marvel logosu ile birlikte başlayan müzik Endgame filminin kapanışı olan Steve ve Peggy'nin dans ettikleri müzikti biliyorsunuz. Ve hemen ardından Falcon'un Ant-Man'e seslenişi, Iron Man'in ses efekti, Hulk'ın bağırışı, Black Panther'ın yakarışı, Gladiator Thor'un neşesi, Captain America'nın diğer Captain America ile kavgası, Natasha'nın Coulson'ı telefonda beklemeye alması gibi tüm filmlerden hatırladığımız bir sürü sahnenin sesini arka arkaya duymaya başladık. Ve tüm bunların kutsal zaman çizgisindeki ana Marvel evreninden gelen sesler olduğunu görmüş olduk. Ama diğer evrene, farklı gerçekliklere doğru ilerlerken bu sesler değişmeye ve karışmaya başladı. Bu seslerin arasında en belirgin olanlar klasik Loki'nin haykırışı, birkaç filozoftan ünlü sözler ve Vision'ın Wanda'ya aşkı tanımladığı sahne oldu. Burada çok büyük bir mesaj var farkındaysanız, çünkü Loki dizisiyle birlikte resmi olarak M C U'da ana evrenden çıktığımız ve paralel evrenlere uğradığımız bir dizi izliyoruz. Ve bu dizi görsel olarak bize bu farkındalığı yaşatmaya çalışıyor. Ama Loki ve Sylvie bir önceki bölümde tüm zamanların ötesine geçebilmiş ve bu korkunç malikaneye ulaşmışken içeride neler döndüğünü son bölümde öğrendiğimiz için çok mutluyum. Loki varyantlarımız malikanenin kapısına dayandıklarında Sylvie bir an için kafasını toplamak için düşünürken Loki'den bir tek isteği oldu. O da bunun kötü bir fikir olup olmadığını hemen şimdi söylemesiydi. Ama tabii Sylvie'nin planına sonsuz güvenen Loki şimdi sussa da bölümün en sonunda Sylvie'ye bunun kötü bir fikir olduğunu söylediğini biliyorsunuz. Tabii oralara birazdan geleceğim. İçeri girdiklerinde hepimizi korkutan bir an oldu. O da düşmanın Miss Minutes çıkmasıydı. Yani düşman o değildi tabii ki ama bir an için tüm bunların arkasındaki şeyin bir yapay zeka olduğunu söyleyecekler diye ben çok korktum. Çünkü oradaki heykellerin bile yüzleri saat gibi görünüyordu ama neyse ki öyle bir saçmalık yapmadılar. Loki ve Sylvie devam etmeden önce şöyle bir teklifle karşılaştılar. O da ikisinin de tüm isteklerinin gerçek olduğu ve birlikte olacakları bir zaman çizgisinde yaşamak. Ki Loki'nin New York Savaşı'nı kazandığı ve Avengers'ı yendiği ve Asgard'ın kralı olduğu bir gerçekliği fragmanlarda görmüştük ama dizide bunu hiç göremedik. İşin kötüsü belki de Loki'lerin bu teklifi kabul etmeleri en doğru olan şeydi. Ve son bölümün daha ilk on dakikası dolmadan Marvel sinematik evreninin yeni büyük düşmanı Kang son derece basit bir şekilde karşımıza çıkmış oldu. Ve kendisi kesinlikle ama kesinlikle hiçbirimizin hayal ettiği gibi bir Kang çıkmadı. Her şeyden önce Jonathan Majors'ın Kang rolünü oynayacağını biliyorduk ama bu karakteri Ant-Man'in üçüncü filminde bize göstermeyi planlamışlardı. Tahminen yine öyle olacak çünkü burada gördüğümüz Kang bir daha hiç karşımıza çıkmayacak olan daha iyi niyetli bir Kang varyantıydı. Bu sırada Marvel haftalardır konuştuğumuz iki teoriyi doğru çıkarmış oldu ama teorileri tek bir kişide birleştirmiş diyebiliriz. Zaman koruyucularının aslında tüm zamanların en sonunda yaratıldıklarını ve bahsettikleri çoklu evrenlerin savaşı mevzusunun aslında gelecekte yaşandığını söylemiştim. Bu gerçekten de böyle olmuş ama çizgi romandaki geriye kalan kişiyi dizide Kang olarak değiştirmişler. Kang'in geleceğini de biliyorduk ve ben Loki dizisinin görevinin yeni düşmanı tanıtmak olduğunu söylemiştim. Çünkü ilk Avengers filminde Thanos'u bize ilk tanıtan kişi de Loki'ydi. Yeni Marvel filmlerindeki en büyük düşmanı da tanıtan kişi Loki olmuş oldu. Bu konuda haklı çıktık ve yıllar sonra Loki dizisindeki bu anlara bolca geri dönüp çok konuşacağız, haberiniz olsun. Bu korkunç kalenin içinde heykeller gördük ve dört heykelden biri devrilmiş durumdaydı. Bunu şöyle açıklayabiliriz bence. Çizgi romanda zaman koruyucuları dört kişiydi ama dördüncü koruyucu bir anlaşmazlık sonucu aralarından atılıp iki bin dokuz yüz elli yılının Mısır'ına sürgün edilmişti. Buna ek olarak önceki bölümlerde size Kang varyantlarının bir araya gelip bir konsey kurduklarını ve onlara uymayan Kang'leri ortadan kaldırdıklarını da anlatmıştım. Yani bu heykeli yıkılmış olan, sürgün edilmiş olan Kang ileride bizim düşmanımız olarak tanıyacağımız son derece gaddar bir Kang varyantı olabilir. Çünkü çizgi romandaki asıl Kang zamanda sıçrayan, geçmişi istediği gibi değiştiren ve kendi hükümdarlığını bu şekilde garantiye alabilen biriydi. O yüzden Loki dizisinde de işine yaramayan tüm zaman çizgilerini silen, böylece zamanın ötesindeki varlığını koruyan bu Kang'le tanışmış olduk. Sildiği zaman çizgilerindeki varyantları birer T V A ajanına dönüştürüp onun yüce amacı için çalışmalarını sağlıyor ama söylediğine göre bunu yapmasının çok önemli bir sebebi var. Gerçekten de tüm paralel evrenler şu an bu Kang'in hükümdarlığındalar ve bu Kang olabilecek en iyi niyetli Kang versiyonu. O yüzden bu Kang'in ortadan kalkması demek diğer Kang'lerin ortaya çıkması demek olabilir. Ve yalan uzmanı Loki onun yalan söylemediğini biliyor. Ama Sylvie binlerce yıldır süren amacına bu kadar yaklaşmışken tüm bunların arkasındaki adamı öldürmeden rahat etmeyecekti tabii ki. Bu sırada T V A'de Ravonna Renslayer'a Kang'den yeni dosyalar gönderildiğini gördük. Çünkü Kang artık öleceğini bildiği için Ravonna'yı bir yere yönlendirmiş olmalı ama nereye yönlendirdiğini henüz bilmiyoruz. Ravonna çizgi romanlarda Kang'in aşık olduğu bir kadındı biliyorsunuz ve daha sonra Rebecca takma adıyla gizlenmeye başlamıştı. Bence dizide Kang'in aşık olduğu gerçek kişi iki bin on sekiz yılında Ohio'da yaşayan Rebecca Torminant adlı bir öğretmen ve kendisi her şeyden habersiz. Ama Kang bir şekilde onun varyantı olan Ravonna'yı T V A'de yönetici olarak görevlendirmiş olmalı. Tabi Mobius Ravonna'yı durdurmak ve yok etmek için saldırsa da başarısız olması çok normal.
Artık Mobius'un da bir Loki varyantına dönüştüğünü söyleyebiliriz bence. Dizinin başına geri dönecek olursak evreni saran zaman çizgisinin bir halka şeklinde olduğunu gördük. Bu da zaman çizgisinin bir döngü olduğu, zamana dışarıdan baktığınızda aslında başının veya sonunun bir önemi olmadığını, her şeyin aynı yerde olup bittiğini ve her şeyin belirli olduğunu gösteriyordu. Kang zamanın ötesindeki bu kalede binlerce yıl yaşarken benim aklıma böyle bir kalenin nasıl zamanın dışına taşınabildiği sorusu takıldı. Çünkü burası Kang'den çok Doktor Doom'a ait bir yer gibi duruyor. Eğer Doom Kalesi'ni biliyorsanız Doom Kalesi'nin içindeki Doktor Doom'un icadı olan zaman platformunu da biliyorsunuzdur. Ve bu platform T V A'in geçitlerine çok benziyor. Biliyorum Kang'le yeni tanışmışken bir de Doktor Doom'la tanışmayı beklemek yersiz gibi duruyor ama Kang'in bu teknolojiyi Doom'dan çalmış olması fikrini Fantastic Dörtlü filmi gelene kadar şimdilik buraya bırakacağım. Bu dizideki Kang varyantı tüm diğer Kang'leri bastıran bir versiyon olmayı başarmış zeki bir versiyon ve tüm senaryoları bilse bile kendisi bu noktadan sonra neler olacağını bilmiyor. Çünkü tarihte ilk defa kararı başkasına bırakmış durumda ve eğer Lokiler kabul ederse kurduğu bu düzenin hükümdarları artık Loki ve Sylvie olacak. Yani Kang için uzun zaman sonra ilk defa iki seçenek oluşmuş durumda ve karar gerçekten de ona ait değil. Bu yüzden çabuk karar vermeleri gerek ama Sylvie onun yalan söylediğini düşünse de Loki olayı anlamış durumda. Anlaşılan o ki T V A ve bu acımasız düzen devam etmek zorunda. Yoksa çoklu evrenler geri gelecek ve tekrar kaos oluşacak. Artık doğru olanı yapmanın önemini anlayan Loki, Sylvie'nin öfkesinin boşuna olduğunu, asıl olanın mevcut düzeni korumak olduğunu anlasa bile bizim izleyici olarak tam da bu noktada Mobius'un Loki'ye daha önceden söylediklerini hatırlamamız gerekiyor. Sen bir Loki'sin. Sen kral olmak için doğmadın. Sen acıya ve ölüme sebep olmak için doğdun. Bu Loki'nin hikayesi için çok doğru bir söz. Çünkü Loki bizim izlediğimiz filmlerde Odin'i Asgard'dan kovduğunda istemeden Odin'in ölümüne sebep olmuş, adım adım Ragnarok'un yaşanmasını sağlamış biri ve tüm bunların sonucunda Thanos'un galakside korkusuzca dolaşmasını ve evrenin yarısını yok etmesini sağlamış bir karakter. Tüm suç onun değil ama Loki'nin olayı bu. Bu dizide ise Loki doğru olanı yapmak için T V A ile birlikte çalışırken tüm düzeni bozan, kaos çıkaran karakter olarak bir kahramana dönüştü. Ama günün sonunda ne kadar engel olmak istese de Sylvie'nin Kang'e ulaşmasını sağlayan ve Kang'in ölümünün ardından çoklu evrenlerin ortaya çıkmasını sağlayan kişi yine bizim Loki oldu. Loki Sylvie'yi durdururken onu anladığını söylemesi bu yüzden çok içtendi.
I've been where you are. I've felt what you feel. Don't ask me how I know.
Çünkü buz devlerini Asgard'a sokarak Odin'i öldürmeye çalışmış, kardeşine sırt çevirmiş öfkeli bir adamdı ama bunların hepsi ona zarar veren yanlış hislerdi. Ama bu karakter değişimini yaşayan Sylvie değildi biliyorsunuz. O yüzden Loki'yi oradan gönderip Kang'i öldürdüğünde Kang'in gülümseyerek ölmesi Sylvie'nin içini rahatlatmayan, aksine içini pişmanlıkla dolduran bir hisse dönüştü. Ve sevgili arkadaşlar, Loki'ler Marvel evreninde paralel evrenlerin geri dönülmez bir şekilde ortaya çıkmasını sağlamış durumdalar.
İki yıl önce WandaVision ve Loki dizilerinin Doctor Strange filmine yol açacağını söylemiştim. Ama o zamanlar kafamdaki şey tam olarak bu değildi tabii ki. Marvel bu dizileri sinema filmlerine geçiş yapmak için mükemmel bir şekilde kullanmayı başardı bence. Ve artık Doctor Strange filmi geldiğinde belki de Doctor Strange'den bile çok daha fazla şey biliyor olacağız. Evet, küçük adımlarla ilerliyoruz ama her şey harika ilerleyecek, emin olun. Son olarak Loki Mobius'u uyarmaya koştuğunda Maymunlar Gezegeni filminin son sahnesini aratmayan bir şey oldu ve muhtemelen korkunç bir Kang varyantının geçmişe giderek T V A'yı kontrol altına aldığını öğrenmiş olduk. Ve bu sayede M C U'da ilk defa zamanın değiştirilebildiğini öğrendik. Herkesin bilinci ve tüm sistemin ne şekilde değişti bilmiyoruz ama son bölümdeki Kang'in bizi uyardığı gibi şu an başka bir Fatih Kang her şeyi ele geçirmiş durumda. Ve belli ki bu zaman yolculuğu Endgame filmindeki gibi farklı zaman çizgilerine giderek değil, aynı zaman çizgisinde yaşananları değiştirerek uygulanabiliyor. Benim yıllardır teorimi biliyorsunuz. Kevin Feige bu çoklu evrenleri şöyle kullanacak. Yakında X-Men, Deadpool, Spider-Man, Fantastic Four gibi karakterlerin olduğu paralel evrenler iç içe geçmeye başlayacak ve yıllar sonra tıpkı çizgi romandaki gibi çok büyük bir savaş çıktığında yine tüm bu karışıklığı bir tek zaman çizgisinde toplamaya çalışacaklar. İşte o zaman Deadpool, X-Men veya Miles Morales gibi yeni karakterler ana Marvel evrenine geçiş yapıp sabit karakterler haline gelebilecekler. İşte Marvel'ın ve Kevin Feige'nin D planı budur. Eh, Loki bize konuşacak çok fazla şey verdiği için çok mutluyum ve her hafta bu dizileri konuşmayı çok seviyorum biliyorsunuz. Ama hiçbir şey bitmedi. Daha konuşacak çok şeyimiz var. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Bu ara biraz gerçekten çok yoğunum. Size her gün harika içerikler çıkarmaya çalışıyorum. Umarım hepsini izleyip beğeniyorsunuzdur. İzliyorsanız izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bye.
I'm Loki, uh, and when I die, I don't.